Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Los Angeles AutoShow'da 2022 model Kia Carnival'ı inceliyoruz. Ve aracın incelemesine ön kısmından başlıyoruz. Gerçekten çok dikkat çeken bir ön ızgaraya sahip. LED ön farlar ve gündüz farı gerçekten çok keskin duruyor ve farklı bir hava katmış. Özellikle ızgaranın dikdörtgen şekilleri dikkat çekiyor. Parlak siyah renkte. Etrafı da kromla çevrelenmiş. Bu kısımda gördüğünüz ızgara da fonksiyonel. Alt kısımdaki de öyle. Ön lip ise krom renginde çok güzel duruyor. Şöyle aracın yan kısmına doğru geçelim. 19 inçlik parlak siyah renkteki jantlar gerçekten çok güzel duruyor. Lastikler 235 genişlikte, yan cephesi ise 55'lik. Yan kısımlar ise gördüğünüz gibi mat siyah renkte ve krom rengi ile farklı bir hava katılmış. Bence güzel olmuş. Çift renkli dikiz aynası. Şöyle bir de iç kısmına bakalım. Kapı paneli yine çift renkli deri, güzel duruyor. Koltuklar gerçekten dikkat çekici. Ön dizaynı da nitekim böyle devasa bir ekran. Hatta iki ekran yan yana konulmuş. Şöyle bir de arka koltuklara bir bakalım. Otomatik olarak açılıyor kapı. Gördüğünüz gibi buradan manuel olarak hareket ettirebiliyorsunuz. Bir de iç kısma oturalım. Güzel bir ekran sizi bekliyor. Gördüğünüz gibi çok iyi durmuş. Bu kısımda yine klima kontrol ayarlarınız, hemen küçük bir cep var bu kısımda. Dizim ile ön koltuk arasında oldukça iyi bir mesafe var. Minivanlerden alıştığımız bir şey. Bir priz girişi gördüğünüz gibi, bir de 12 voltluk şarj girişi var. 2 adet içeceklik yer. Gayet güzel duruyor. Bu kısımlardan da otomatik olarak kapatabiliyorsunuz. Koltuğu yatırabiliyorsunuz yani. USB girişleri ise bu kısımlarda gördüğünüz gibi her iki koltukta da mevcut. 2 adet sunroof'u var. Arka kısımda standart. Gayet güzel duruyor. Aracın arka kısmına doğru devam edelim.
Yine kapı otomatik olarak kapanıyor. Bu kısma verilmiş dizayn gerçekten çok hoşuma gitti. Minivan'den çok gördüğünüz gibi büyük bir SUV'ye benziyor araç. Hemen orta kısımda Kia'nın yeni logosu. LED farlar boydan boya uzanıyor. Bir de arka bagaj kısmına bir göz atalım. Gördüğünüz gibi gayet derin.
Let's also see what's going on behind the shoulder here. Behind us, I think.
Ve sırada sürücü kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kapı paneli oldukça lüks duruyor. Gayet iyi. Koltuklar da çok rahattı gerçekten. Direksiyon oldukça büyük bir direksiyon. Parlak siyah rengi, krom renginde olması daha güzel dururdu bence. Bu kısımlarda krom rengi kullanılmış. Hayalet ekranınız gayet güzel. Bu kısma verilmiş dizayn da çok farklı bir hava katmış. Kısa bir zaman içerisinde bu aracın test sürüşünü de yapacağım. Push start bu kısımlardan dokunmatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ekran tam dokunmatik de değil aslında bu tuşlar. Küçük bir dijital ekran klima ayarları için wireless olarak telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 3 adet USB girişi mevcut. 2 adet içeceklik yer de var. Vites kolu da iyi. Elektronik el freni, sürüş modları, ısıtmalı direksiyon, bu kısımlardan da soğutmalı koltuklar gayet iyi bence. Güzel düşünülmüş. Depolama yeri de gayet derin. Deri de çok iyi kalitede. Bir de torpido kısmına bir göz atalım. Torpido kısmında gayet büyük bir adet ışık var. Gerçekten iç kısmı oldukça rahat bir araç. Bugün sizlerle birlikte 2022 model Kia Carnival'ı inceledik. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.